Vezir parmağı nasıl yapılır? Şerbeti hazırlamak için iki su bardağı şekeri ve iki buçuk su bardağı suyu bir, bir tencereye alarak kaynatın.
Konuş artık.
Üzerine limon suyu, suyunu ekleyip birkaç dakika kaynadıktan sonra sınıra kaynadıktan sınıra sın, aynen sınıra sonra ocaktan alarak soğumaya bırakın.
Abi adamın sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Hamuru hazırlamak için tereyağı, sıvı yağ, yumurta ve yoğurdu bir kaba alarak güzelce karıştırın. Geri kalan malzemeyi üzerine ekleyerek yoğurun ve orta yumuş yumu yumuşaklıkta bir hamur elde edin. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçaları kopa kopararak parmak şekli verin. İrmiğe bulayarak tepsiye yerleştirin. Önce ısıtılmış yüz seksen derece fırında yirmi beş dakika pişirin. Fırından alıp oda sıcaklığında beş dakika dinlendirin. beş dakika kadar dinlendikten sonra soğun, soğuyan şerbeti üzerine dökün. Şerbeti ara ara tatlının üzerine gezdirerek dinlendirin. Tamamen şerbetini çekmesini bekleyin. Ardından üzerini süsleyin. Vezir parmağı her servisi hazır. Şimdiden ellerinde, şimdiden afiyet olsun.